Devam edelim kaldığımız yerden. Şu soruları çözüyorduk. Bakın şunu çözdük. Önceki dersimizde şu soruları. Bakıyorum. Evet, bugün de az bir parça konumuz var ve buradan kalan soruları tamamlayacağız. Çözeceğiz bunları. KC hesaplama, derişimler cinsinden KC'yi nasıl hesaplıyorduk? Ürünler bölü girenler yaparak. Şimdi yine bunu kullanarak KC hesaplayacağız. Örnek sorular çözelim. Mesela şu soruyla başlayalım. Ben çözerken bir yandan elinizde kağıt kalem mutlaka denklemleri siz de yazıyor olun. Derişimler cinsinden denge sabiti yani KC'yi nasıl hesaplayacağız bakalım şu soruda. 1 litrelik kaba ikişer mol H2 ve I2 gazları konulmuş. Yazalım hemen. Siz de benimle beraber yazın. H2 gazıyla I2 gazı konulmuş. Bunlardan 2 tane 2 mol H gazı oluşmuş. Evet. Şimdi bu tip soruları çözerken şöyle yapacağız. Başlangıç, harcanan ve denge yazacağız. Eskiden mol konusunda da böyle çözüyorduk, hatırlayın. Artanlı sorularda. Şimdi ikişer mol koymuşuz. 2 mol hidrojen, 2 mol I2 koymuşuz ve bu tepkimeyi başlatmışız. Başlangıçta bundan yok. Peki ne oluyor? Diyor ki denge durumunda kapta 1 mol I2 gazı olduğuna göre, denge durumunda kapta 1 mol I2 gazı olduğuna göre diyor. Demek ki şundan ne kadar harcamışız? 2 molden 1 mol harcamışız ve 1 mol kalmış. Peki katsayısı 1 olandan 1 mol harcadıysak katsayısı 2 olandan ne kadar oluşur? 1 olandan 1 mol harcadıysak katsayısı 2 olandan 2 mol oluşur, evet. Aha. 1 olandan da 1 mol harcanır. Sonuç olarak 1 mol bundan kaldı. 2 mol de bundan oluştu. Bakın mol konusunda çözdüğümüz tam verimle problemlerin aksine dengede hiçbir ürün ya da hiçbir giren madde tam anlamıyla bitmez. Ve her birinden birazcık kalır denge durumunda. Evet, kabın hacmi de 1 litre olduğuna göre derişimi hesaplayacaksak molarite malum N bölü V olduğu için hacimlere de bölmemiz gerekiyor.
Şimdi bu tepkime için KC'yi nasıl yazarız? Ürünler bölü girenler şeklinde yazıyorduk. Kim söyler? Şu tepkime için KC formülünü. Evet, söyle Berat. Şey değil, hız yazmıyoruz. Hız ifadesi değil, denge. KC. Ürünler bölü girenler yapıyorduk ya. Onu nasıl yapıyoruz? Var mı hatırlayan? Dünkü dersimizde yaptık. Nasıldı? Evet, H'ının ürünler bölü girenler yapıyoruz. Katı ve sıvıları almıyoruz. Suyun içinde çözülmüşleri ve gazları alıyoruz. H'ının derişiminin karesi, H'ının derişiminin karesi bölü H2'nin derişimi çarpı I2'nin derişimi şeklinde hesaplıyoruz. Evet, formül buysa yerine koyarsak burası 2 olduğuna göre 2'nin karesi bölü şunlar da 1 olduğuna göre 1 çarpı 1'den KC'miz 4 çıktı. Bu şekilde hesapladık. Evet. Soruya da işaret koyalım. Daha sonra şunu yapabiliriz. Benzer bir soru. 7. soru. Evet, tepkimeyi yine benimle beraber yazın. 2CO gazı artı O2 gazı tepkimeye girmişler ve 2CO2 gazı oluşmuş bunların tepkimesinden. Yine yazalım. Başlangıç, harcanan ve denge şeklinde. Diyor ki 2 litrelik bir kap. Bu 2'yi unutmuyoruz. 1,6 mol CO koymuş. 1,6 mol CO koymuş. 1,2 mol O2 koymuş. Evet, bunlar tepkimeye girecekler. Başlangıçta bundan yok. Denge durumunda kapta 0,8 mol CO2 bulunduğuna göre diyor. 0,8 mol CO2 bulunduğuna göre. Demek ki bundan 0,8 mol oluşmuş. İki katsayıdan 0,8 mol oluştuysa bir katsayıdan ne kadar harcanmıştır?
0,4 mol harcanmıştır. 2 katsayıdan da 0,8 mol harcanmıştır. Sonuç olarak denge anında 0,8 mol bundan kalmış. 0,8 mol de bundan kalmış. 0,8 mol de bundan oluşmuş. Evet, bu şekilde. Şimdi hesap yapabilmem için dediğim gibi derişim bulabilmem için hacime bölmeliyim. Her birini 2'ye böleceğiz ve 0,4 kalacak. Bu ifade için KC denklemini kim yazdırmak ister? Hadi. Ürünler bölü girenler şeklinde. Yazdır bakalım Berat. CO2'nin derişiminin karesi bölü, evet, çarpı O2'nin derişimi. Bravo. Evet, bu şekilde yazacağız. Yerine koyalım. Şimdi CO2'nin derişimini kaç bulduk? 0,4 bulduk. 0,4'ün karesi bölü, hepsi 0,4'tü. 0,4'ün karesi çarpı 0,4 şeklinde çıkıyor. Şunlar sadeleşirse 0,4'ün karesi geriye ne kalır elimizde? 1 bölü 0,4. 1 bölü 0,4 ifadesi neye eşit? 1 bölü 4 bölü 10'a eşit. Bunu da ters çevirirseniz 10 bölü 4'e eşittir. 1 çarpı 10 bölü 4'ten. Cevabımız ne geldi? 2,5 geldi. Anlaşıldı mı? Kaç kişi anladı, takip etti bu soruyu? Bir bakayım, bir parmak kaldırın. Kaç kişi anlamış? Esma Nur anlamış. Sinan Cem, Alara, Berat, Ece, Senanur, Sudem, Merve, Selin anlamışlar. Evet. Bu şekilde KC ifadesi ile ilgili iki tane soru çözdük. Bir tane daha çözelim. Şuna da işaret koyalım yaptık diye. Buradakilerin hepsini yapacağız çünkü. İşledikçe çözeceğiz. Şunu da benzer yine bir KC hesabı sorusu var burada. Buyurun buna bakalım. Burada tepkimeyi vermemiş arkadaşlar. Bakın. 5 litrelik bir kap. Kabın hacmi 5 litre. Onu unutmayacağız yine. X ile başlayan tepkimenin mol sayısı zaman grafiği yukarıda verilmiştir. Buna göre bu tepkimenin aynı sıcaklıktaki derişimler cinsinden denge sabiti kaçtır? Şimdi bazı maddelerin miktarı azalıyor, bazı maddelerin miktarı ise artıyor. O zaman bir tepkime yazmaya çalışsak nasıl yazarız? Girenler tarafında kim olur?
Miktarı azalanlar mı girenlerde olur? Miktarı artanlar mı? Azalan. Kimin miktarı azalmış? X'in azalmış. O zaman X girenlerde X gazı. Miktarı artanlar Y gazı ve Z gazının da miktarları artmış. Tabii bu tepkimeyi yazdık ama katsayılar yok. Ne diyor? Tepkimeyi denkleştir diyor. Katsayıları nereden bulacağım? Harcanma miktarlarından. Ben nasıl ki önceki sorularda katsayılarına göre harcanma yazdım. Burada da harcanmalara göre katsayı yazabilirim. X'ten ne kadar harcanmış? 2,5'tan 1,5'a düşmüş. Yani 1 mol harcanmış X'ten harcanma satırında. Peki Y'den ne kadar oluşmuş? Y'den sıfırla başlamış. 1,5 oluşmuş değil mi? 1,5 mol oluşmuş. Z'den ne kadar oluşuyor? Sıfırdan başlıyor. 0,5 mol oluşuyor. Peki bu harcanma ve oluşma miktarlarına göre katsayı yazacak olsanız tam sayı cinsinden ne yazabiliriz? Şunların başına ne yazsak olur? 1, 1,5, 0,5 olacak, orantılı olacak şekilde. Kaç yazalım? Tam sayı cinsinden. Ne yazalım? Kaçla çarpalım ki tam sayı olsun? Her biri tam sayı olacak. 2 ile çarpsak kurtarıyor mu her birini? Tamam. Buna kaç oluyor o zaman katsayısı? 1. Bunun katsayısı 3. Bunun katsayısı 2. Evet. Artık bu ifade için KC denklemi yazılabilir. Hadi bu sefer Berat'tan başka biri yazdırsın KC denklemini. Var mı gönüllümüz? Ürünler bölü girenler şeklinde katsayılarını da bulduk zaten. Hadi.
Birazcık aşağı yazacağım. Kc eşittir. Yok mu kimsede? Eylül sen söylüyordun bunları. Ha. Söyle bakalım. G'nin derişiminin küpü, Z'nin derişimi, X'in derişiminin karesi. Evet, bu şekilde bu derişimler cinsinden denge sabitini bu şekilde yazıyoruz. Değerler kaç acaba? Tabii bu değerleri kullanmayacağız. Neyi kullanacağız? Denge anına geldikten sonraki miktarlar benim için önemli. Ben bu değerleri şey için kullandım. Katsayıları yazabilmek için. Harcanan satırıydı burası. Denge satırı benim için önemli. X'ten denge anında ne kadar var? 1,5 mol. Y'den ne kadar var? 1,5 mol var. Z'den ne kadar var? 0,5 mol var denge anında. Kabın da hacminin 5 litre olduğunu düşünürsek her birini bu sefer 5'e bölmem gerekecek. Ve artık yerine koyabiliriz. 1,5'u 5'e bölerseniz 0,3 kalır. 0,3'ün küpünü alacağız. 0,3'ün küpü çarpı Z'nin derişimi 0,1, 0,5'i 5'e böldüm. Bölü X'in derişimi de 0,3 gençler. 0,3'ün karesini alacağız değil mi? Formülümüz o şekildeydi. Burada küp var, burada kare var. Bunların kareleri sadeleşir. Bu da gider. Burada da ne kalır? 0,3 kalır. 0,3 ile 0,1'i çarparsanız da 0,03 bulursunuz KC'sini. Evet. Burada da cevap Edirne. Var mı sorusu olan buraya kadar olan kısımdan? Yoksa buna da işaret koyalım. Şöyle bir bakıyorum. Geri kalanları. Evet, diğerlerini de diğer kısmı işledikten sonra çözebiliyoruz. Aynen. Devam edelim o zaman konu kısmıyla. En son şurada kalmıştık. KC ile KP'nin arasındaki ilişki.
Bakın KP'de basınçlar cinsinden denge sabitiydi. KC derişimler cinsindendi. İkisini de aynı şekilde hesaplıyorduk. Aradaki bağıntı da şudur. Uzun bunun çıkarımları PV eşittir nRT formülünden yapılabilir. Onunla uğraştırmayacağım sizi. KP eşittir KC çarpı RT üzeri delta N. Formülümüz bu gençler. Bunu not alın. Bu formülü kullanacağız. Şu basınçlar cinsinden denge sabiti, şu derişimler cinsinden denge sabiti R'yi ve T'yi biliyorsunuz. Delta N'i bilmiyoruz burada. Delta N de şudur. Ürünlerdeki gaz mol sayısı eksi girenlerdeki gaz mol sayısı. Tamam mı? Ürünler eksi girenler ama ürünlerdeki gaz eksi girenlerdeki gaz molekül sayısı bu ifadeyi verecek bize. Bunu not alın. KP eşittir KC çarpı RT üzeri delta N ifadesi. Şimdi çözeceğimiz sorularda da bunu kullanacağız. Evet. Şu soruya bakalım mesela. Hangilerinde KP eşittir KC olur diyor. KP eşittir KC'yi nasıl sağlayabiliriz? Formül şuydu. Öyle bir şey yap ki KP KC'ye eşit olsun diyor. Nasıl mümkün olur? Delta N'in kaç olması lazım KP'nin KC'ye eşit olması için? Bakın RT üzeri delta N. Bir sayının üzerini alacaksın ve o ifade yok olacak. Etkisiz olacak. Kaç olmalı delta N? Evet, delta N'in 0 olması lazım. Bu 0 olursa bir sayı üzeri 0 1 ettiği için bura otomatikmen gidiyor ve KP eşittir KC kalıyor. O zaman bizim öncüllerin içinde aradığımız şey nedir? Ürünlerdeki gaz mol sayısı eksi girenlerdeki gaz mol sayısının 0 olması lazım. Buyurun bakın bakalım. Şimdi ürünlerdeki gaz mol sayısı girenlerdekine eşit olacak dedik. Katıları almıyoruz. Burada bakın 1 mol gaz var. Burada da 1 mol gaz var. 1'den 1 çıktı 0, bu olur. Burada 1 var. Burada 1 var. Etti 2. Ürünlerde de 2 var. 2 eksi 2'den bu da 0 etti. Bu da olur. Bakıyorum hepsi gaz.
Ürünlerde 2 artı 1'den 3. Girenlerde de 2 mol gaz var. Çıkartıyorum. Buradan 1 geliyor. Bunu istemiyoruz. Buradaki eşitlik ne olur? KP eşittir KC çarpı RT üzeri 1 olur. Bu ifade için. O yüzden bu yanlış. Cevabımız Bursa gençler. Evet. Çok kolay bir soru var şurada. Hemen bakın cevaplayalım. 3 saniye çözümü. Delta N'i soruyor. Evet. Ne bulduk Eylül? Eksi 2 mi? Dikkat. Senanur? Artı 2 olacak. Evet. Ürünlerdeki gaz mol sayısına bakıyorum. 1 burada var. 3 burada var. 4. Girenlerdeki gaz mol sayısı 2. 4 eksi 2'den 2. Ürünler eksi girenler yapıyoruz Eylül. Tamam. Tamamdır. Evet. Soruya da işaret koyalım. Şurada bir soru arada kaldı. Ona da bakalım. Bakın bakalım cevapları. Yine parmak kaldırarak söyleyebilirsiniz. Bakalım beraber. Evet, böyle bir eşitlik için delta N'in 1 olması lazım. Ürünlerdeki gaz mol sayısı 2. Girenlerdeki gaz mol sayısı 2. Buradan 0 geldi. Bunu istemiyoruz. Burada katı bunlar. Bunları almıyoruz. Ürünlerdeki gaz mol sayısı 1. Girenlerdeki 0. 1 çıktı. Bu tamamdır. Ürünlerdeki gaz mol sayısı 2 eksi girenlerdeki gaz mol sayısı 3. Bu eksi 1 geldi. Bunu da istemiyoruz. Cevabımız yalnız 2'ymiş. Evet, doğru bulduk. Tamam. Devam edelim. 3 tane daha sorumuz var burada. Onları da çözeceğiz. Şu soruya bakalım.
2 mol H gazı 1 litrelik sabit hacimli kapta bir kaba konuluyor. H gazının molce %60'ı tepkimesine göre ayrıştığında denge kuruluyor diyor. Yazalım. Benimle beraber yazın. 2 H gazı H2 gazı artı I2 gazı şeklinde. 2 mol H gazını koyuyoruz. Başlangıçta bunlardan yok. Yine başlangıç harcanan denge şeklinde yazalım. Ve diyor ki H gazının molce %60'ı ayrışıyor. Evet, sanırım bu dersimiz kapanacak. Not aldıysanız kendiniz bir hesaplamaya çalışın. İkinci dersimizde devam edelim bunun hesabına.